Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu paylaştı ve ayrıntıları aktardı. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü tabloya bakalım. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bugün toplamda 355.947 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. Ve 26.896 kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. 210 kişiden bugün itibariyle üzen haber gelirken 30.542 kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Baktığımızda vaka sayısında bir düşüş var ama bir gün düştü diye sevinmememiz gerekiyor her zaman söylediğimiz gibi, çünkü birkaç gün sonra bu rakamlar tekrardan artabiliyor. Bunun örneğini gördük. Bundan önce de yine 26 binlere düşmüştü ama bir gün sonra tekrardan 30 bine çıktı. Ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda 26.896 test pozitif çıktı. Hastalığı ağır geçirenlerden 210 kişiden üzen haber geldi ve bu üzen haberlerin bir kısmı birden çok sebebin bir araya gelmesine bağlı ve önlenebilir. Örneğin koronavirüse kronik hastalığın eşlik etmesi riski arttıran bir faktör. Tam doz aşı bu riski azaltıyor dedi ve dünkü tabloya baktığımızda 356.636 kişiye test yapıldı. Bugün 355.947 kişiye test yapıldı ve test sayısında neredeyse hiç fark yok diyebiliriz ve dün 29.643 vaka çıkarken bugün 26.896 vaka çıktı. Dün 215 kişiden üzen haber gelirken bugün ise 210 kişiden üzen haber geldi ve o dün 31.467 kişi iyileşirken bugün 30.542 kişi iyileşti ve son tablo, son durum bu şekilde. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.